Barcelona istese bile Messi'nin on numarasını emekli edemez ve işte bunun neden aklını başından alacak olmasının sebebi bu. Messi onlara yirmi bir yıl boyunca her şeyini verdikten sonra iki bin yirmi birde ayrıldığında dünya çapında taraftarlar forması emekli edilsin diye yalvardı. Ama La Liga kesinlikle hayır dedi ve bu onu onurlandırmak istemedikleri için değildi. İspanyol Ligi kuralları her takımı kadrosu için yalnızca bir ile yirmi beş arasındaki numaraları kullanmaya zorluyor. Yani Barcelona tek bir numarayı bile emekli etse koca bir oyuncu hakkını kaybediyor ve yirmi beş yerine sadece yirmi dört oyuncu kaydedebiliyor. Real Madrid ile rekabet etmeye çalıştığını ama kelimenin tam anlamıyla bir oyuncu eksik olduğunu düşün. Sadece bir efsaneyi onurlandırmak istedin diye. Ama iş burada bitmiyor çünkü bir, on üç ve yirmi beş numaraların kaleci olmak zorunda olması zaten onları kısıtlıyor ve bir numarayı daha kaybetmek bu kadar acımasız bir ligde rekabetçi intihar olur. Real Madrid'de